Arkadaşlar bugün BİM'den aldığımız Piccolo Mondi gorile dönüşen robotun açılımını yapacağız. Ben video çekmeden önce bir açılışını yaptım. Bir baktım nasıl, neyin nesidir diye. Şöyle bir kutusu var. Arka tarafında da böyle bir şema var. Yani robottan gorile nasıl dönüşeceğini arkada aslında gösteriyor. Kutusu çok büyük. Ama içinden çıkan robot o kadar da büyük değil. Ama benim yine de hoşuma gitti. Şöyle kutuyu bir yan tarafa koyalım. Şimdi şu an robot şeklinde. İçinden bir adet kılıcı, bir de şöyle bir kalkanı çıkıyor. Şöyle robotu incelediğimizde benim bayağı hoşuma gitti. Yani şöyle kol hareketleri olsun. Şöyle eklem yerleri olsun. Güzel oynama yapıyor. Şöyle bacaklar da aynı şekilde. Ayaklar da dönüyor. Bunu biz BİM'den iki yüz yirmi küsüre aldık. Öyle hatırlıyorum. Fişini attım. Tam fişi olsaydı tam net bilgi verirdim. Şöyle kılıcını mesela elinde yeri var. Şöyle kılıcını ittirdiğiniz zaman şöyle yerine geçiyor. Kalkan da şu şekilde. Şu şekilde bir duruş oluyor yani. Çocukların sevebileceği güzel bir oyuncak. İşin ilginç tarafı, ben bunu dedim nasıl gorile dönüşüyor falan diye bir bakayım dedim. Gorile dönüşmesi şöyle arkadaşlar. Şu aparatlarını çıkarıyoruz. Şu arkada bir yeri var bunun. Şurada. Şöyle açtığımız zaman şurada bir goril kafası çıkıyor. Bu Şu şekilde robotu içeri ittiriyoruz, robotun kafasını. Bunu bu şekilde zaten çıt çıtları var. Bu şekilde ittiğimiz zaman şu an goril şekline dönüşüyor. Gorile dönüştüğü zaman şöyle, şöyle bacaklarını da şöyle yaptığımız zaman goril vaziyetinde duruyor. Biraz hafiften şöyle bükersek şu şekilde şu an goril vaziyetinde. Güzel ya, benim bayağı hoşuma gitti. Alacak olan arkadaşlar bu şekilde değerlendirirse sevinirim. Tekrar döndürmek için şurada çentiği açmanız lazım. Bu biraz elle zor oluyor. Şuradan bir çatalla falan tutarsanız açılacaktır. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.